Merhaba, Rüya Tabirleri kanalıma hoş geldiniz. Rüyada arslan görmek ne demek? Onunla ilgili yorum yapacağız. Bir kimsenin rüyada arslan görmesi, zalim, şiddetli ve cabbar bir hükümdara işarettir. Arslan görmek, hastanın şifa bulmasına da delalet eder. Rüyada dişi aslan görmek, şerli, kötü, zalim ve çocuğuna kahredici bir kadına yorumlanır. Arslan, zulme, şiddete, kendini beğenmişliğe, günah işlemeye ve nazlanmaya da delalet eder. Bazen rüyada görülen aslan, saldırıcı düşmana işaret ederken, çetin, kuvvetli ve şiddetli bir düşmana da delalet eder. Arslanla dövüştüğünü görmek, rüya sahibinin azgın, kuvvetli düşmanıyla kavga edeceğine işarettir. Bir arslana karşı çıktığını fakat arslanın kendisine doğru geldiği halde ona saldırmadığını görmek, rüya sahibinin devletten veya devlet adamlarından bir zarar görmeyeceğine işarettir. Bir kişi rüyasında arslandan kaçtığını ve arslanın kendisini kovalamadığını görürse, rüya sahibinin korku ve endişeden kurtulmasına ve düşmanına üstün gelmesine işarettir. Arslan ile güreş tuttuğunu görmek, rüya sahibinin hasta olabileceğine işarettir. Rüyada arslanın kendisini ısırdığını görmek, rüya sahibinin ısırdığı miktar kadar düşmanından bir şeye erişmesine işaret eder. Rüyada aslanın derisinden yahut tüyünden bir şey aldığını görmek, rüya sahibine düşmanın malından bir şey geçeceğine işarettir. Çoğu kere bu miras olarak da delalet eder. Rüyada aslanın evine girdiğini görmek, hayra, saltanata, uzun ömre ve bol rızka delalet eder. Rüyada arslan eti yediğini görmek, devlet tarafından gelecek bir mükafata, paraya veya düşmanına galip gelmeye de delalet eder. Rüyada aslan başı yediğini görmek, büyük saltanata ve çok mala işarettir. Rüyada arslanın bir şehre girmesi, o şehre düşmanın girmesine delalet eder. Rüyada aslan yavrusu görmek, bir erkek çocuğa işarettir. Rüyada bir dişi aslanı sevip okşadığını görmek, rüya sahibinin büyük bir sıkıntıdan ve şiddetli bir ızdıraptan kurtulmasına işarettir. Rüyada dişi aslan sütü içtiğini görmek, sultan tarafından gelecek bir mala veya menfaate delalet eder. Yine rüyada dişi arslan sütü içtiğini görmek, düşmanı üzerine zafer bulmaya işarettir. Bu tür videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.